Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayız. Bu videomuzda yeni gelen güncelleme sorununu nasıl yapacağınızı, nasıl güncellemeyi aşacağınızı size anlatacağım. Şu an GameLoop'un yeni güncellemesi geldi. 1.2 pubg mobile 1.2 güncellemeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Emülatör için göstereceğim. Mobile'lar zaten Google Play üzerinden yapabilirler. GameLoop şu an duyurusunu yaptı. Bu saatten sonra bütün emülatör cihazları 1.2 güncellemesini yapabilecek. Yapamayan arkadaşlar için nasıl yapacağını anlatacağım bu videoda ve videonun sonunda bir de gameplay videosu yapıştıracağım, size sunacağım arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına da merak ettiğiniz veya yaşadığınız sorunları yazarsanız onlara da birer çözüm bulmaya çalışırım. Şimdi ilk yapmamız gereken şey direkt oyunu açmak. Oyunu açtığımız zaman şu GameLoop ekranı bazen karşımıza geliyor. Gelmez ise sizde bazen direkt PUBG Mobile'e giriş yapabiliyor. Gelmez ise şu sağda gördüğünüz gibi saat falan yazıyor, tarih falan yazıyor. Buranın hemen üstünde bir ok işareti var. Bu ok işaretine tıklıyorsunuz. Şurayı kapatayım, hatta beraber yeni baştan açalım. Şuradan ok işaretine tıklayıp burada gördüğünüz gibi GameLoop'un simgesi var. Tıklıyoruz, karşımıza böyle bir ekran geliyor. İlk geldiği zaman bazen ana sayfası gözüküyor, bazen oyunlarım kısmında pubg mobile gözüküyor. Burada eğer güncelle yoksa, ben güncellediğim için gözükmüyor. Burada oyna var. Güncelle yoksa şu sol üstte bir tane F5 seçeneği var. Buraya seri seri basın. Bastıktan sonra size burada karşınıza güncelle seçeneği gelecek. Yine gelmez ise şurada resmin sol altında seçenekler kısmı var. Gözüküyor zaten. Seçenekler kısmında daha fazlası deyin ve bu ekrana geleceksiniz. Bu ekrana gelince yine burada sol üsttekini sürekli F5 yapın. Burada size güncelleme yapacaktır. Eğer versiyon kısmında şurada 1.2 yazıyorsa o GameLoop'unuzda pubg mobile güncel sürümü kullanıyorsunuz demektir. Kullanmıyorsanız anlattığım yöntemle çok kolay yapabilirsiniz. Şimdi bir tane şöyle bir gameplay videosu yapıştırayım, ardına bir arena, biliyorsunuz ki ben ambar diyeyim arkadaşlar. Ambar videosu da yapıştırayım. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Şöyle bir gameplay'imizi de atalım. Keskin nişancı falan atacaktım da biraz uzun sürecek. Şöyle bir ambar atayım bakayım yenebilecek miyiz? Bu arada videoları bazen sonuna kadar izleyin. Attığım bazı videolarda size videonun ortasında veya sonunda ipucu yerleştiriyorum. Ana yarım maça denk geldik. Ya şansıma selam çakacağım buradan. Şimdi ya silahsız başladık. Abi 15'e 7 yenilmek ne ya? 15'e 7 yenilmeyi nasıl başardınız?
Kill!
İlk kilimi aldım. Güzel. Dur abi dur. Videodayım. Dur dur ses etme Mehmet.
Reloading! Expired!
Cover me!
Seni şansı seveyim kardeş. Yav he he.
Target down!
Maçta yeniliyorduk arkadaşlar. Maalesef yarım maça denk geldim. Şu an bu maçı çevirmek üzereyiz. 19-17 oldu. Güzel. Arada 10 fark vardı. Şu an arada 2 fark var. Çeviririz ya maçı diye düşünüyorum.
The red team is in the lead.
Böyle yarım kalmış umutsuz maçları severim. Güzel oluyor sonu. Ama abici sen gidip boş boş ölürsen olmaz ki ya.
Killing spree for the blue team!
Ölmemiş lan adam, helal olsun. Diyecektim bari aranda bir tane şöyle bir kayarak sen bir.
Shot!
Şöyle bir sen iki.
Down!
Var mı başka arttıran? Bir relok çekeyim de. Bu sefer karşı taraf kuyuk çekti.
Dead!
Abi karşı taraf kuyuk çekti. Böyle olmaz ama ya.
Reloading!
Ha, ne oldu? Bizi yeniyordunuz. Hayırdır?
Cover me! Killing spree for the blue team!
Da kuyuk çekerse şaşmam. Mantıken çekmesi lazım. Yani gerçi ben olsam çekmem de. Ben 1 ve 4 atmayı severim.
Dead! Cover me!
Ama bu adam çıkmaya niyeti yok galiba hacının.
Reloading!
Ulan öl öl.
No mercy! Cover me! Target down! Enemy down!
Avantajını kullan, avantajı. Yeniden doğuyorsan doğma avantajını kullanman gerekiyor. Silah sıktığın anda doğman gidiyor. Gidiyor. Ben senin yerinde olsam sıkmazdım. Ambardan çıkardım. Ondan sonra bam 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 dağıtırdım yani.
The red team doesn't have a lot of time left.
Daha önce yapmadığım yok. Yaptım yani. Abi diyor herhalde aradan bir kill iki kill alsak da kârdır diyor.
Dead! Reloading!
Tabii. Bak.
Target down!
Oynamayı bilmiyor galiba.
Cover! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya da avantajını kullanmayı bilmiyor. Bak şu an mantıklı yaptı. Bak sıkmıyor. Bak sıkmıyor. Ama fark eden bir şey yok.
Allah sizi.
Videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize şu andan itibaren çok iyi bakın. Seviliyorsunuz ve cansınız.